Seda Sayan'dan bomba hamle, Caner ve Anastasia'ya gelinlik aldı. Sabahın Sultanı Seda Sayan, programında izleyenleri şoke eden bir hamleye imza attı. Caner ve Anastasia'nın evlilik planlarına destek veren Seda Sayan, canlı yayında Anastasia'ya gelinlik aldı. Bu olay Caner'in annesi Melek Hanım'ı çileden çıkardı. Melek Hanım, "Kes sesini" diye bağırarak Anastasia'ya öfkesini kustu. Seda Sayan ise Melek Hanım'a sakinleşmesini ve oğlunun mutluluğunu düşünmesini tavsiye etti. Buna rağmen Melek Hanım'ın siniri dinmedi, Anastasia ise tüm engellemelere rağmen Caner ile evleneceğini söyledi. Evlilikten sonra da Rusya'ya taşınmak istediğini söyleyince Melek Hanım daha da sinir krizine girdi ve oğlumu Rusya'ya göndertmem dedi. Bu gelişme sonrası Caner ve Anastasia'nın düğünü merak konusu oldu.